Çözüm süreci gündemde. Bu konuyla ilgili hem anayasa değişikliği de var bunun paralelinde, Orta Doğu'daki gelişmeler. Kısaca sizden bir...
Şimdi Sayın Devlet Bahçeli'nin bulunduğu yerden ayrılarak DEM Partili siyasetçileriyle tokalaşması, başsağlığı dilemesinin önceden zihninde planlanmış bir hareket olduğu o günde belliydi. Daha sonra kendisi iki ayrı programda, akşam resepsiyonda, bir TV kanalına verdiği mülakatta ve son olarak grup konuşmasında bunun kendi zihninde tasarlanmış, Türkiye'de bölge ateş topuna dönerken iç barışı, kenetlenmeyi, birliği, beraberliği artırmak üzere yapılmış bir adım olduğunu ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu teyit etti. Biz ülkemizde her türlü ayrımcılığı, ötekiciliği, kendisine muhalefet olanı düşman, terörist ve hain gören yaklaşımı reddediyoruz. Bu anlamda Sayın Bahçeli'nin ardından Sayın Erdoğan'ın yaptığı açıklamaları olumlu buluyoruz. Bu ne doğuracak bilemeyiz. Bunun ben yeni anayasaya ilişkin bir hamle olduğunu düşünmüyorum.
Öcalan'la görüşmeyle ilgili iddiaya ne?
Yani daha çok içerideki sorun alanlarını azaltmaya yönelik bir hamle gibi olabilir. Burada İmralı'da bazı görüşmeler olmuş mudur? Bir bilgimiz yok ama kuvvetle muhtemel olduğu şeklinde kanaatler var. Şimdi bu haliyle niyet okuyuculuğu yapmadan bu yönde atılacak her türlü iyi ve güzel adımı destekliyoruz. Bir güzel niyet varsa başarılı olmasını temenni ediyoruz. Yok bir iç siyasi oyun ise bu zaten kısa sürede ortaya çıkar. Ama ben her zaman prensip olarak bu tip girişimlere şans tanınması, cesaretlendirilmesi ve gelişmelerin takip edilmesi yönünde düşünüyorum.
Teşekkür ederim efendim. Son.